Herkese merhabalar. Ülke genelinde olduğu gibi burada da kış oldukça soğuk geçiyor. Yani geçen sene geçirdiğimiz kıştan çok farklı olarak bayağı bir soğuk geçti. Hala da akşamları normalden çok daha fazla, yani geçen seneye göre çok daha fazla soğuğu yaşıyoruz. Bahçede işlerimiz çok fazla var. Yani planladığımız, yapmak istediğimiz çok fazla şey var. Ama tabii hava şartları sebebiyle bunları hava güzel oldukça yapmaya çalışıyoruz. En son biliyorsunuz bahçe duvarımızı yaptığımızda ben oldukça fazla üşütmüştüm ve hastalandım. O yüzden de hava güzel oldukça bahçeye çıkıp üşütmeyecek şekilde işlerimizi yapmaya çalışacağız. Bugün de sabah kalktık, hava çok güzel. Dedik ki bahçemizdeki işlerimizi biraz hafifletelim. Düzenlemek istediğimiz bir bölüm var. Orayla ilgili sizlerin fikirlerini almak istiyoruz. Yani yorumlarda bazen bizim hiç aklımıza gelmeyen çok yaratıcı, çok güzel fikirler olabiliyor. Ve onları da uyguluyoruz. Çok da işimize yarıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Tarık da balığa çıkmak için çok heyecanlı. Tabii havaların düzelmesini bekliyoruz. Yani teknenin bakımlarını yapmak için, bir an önce bitirmek için de çok heyecanlı. Bu sabah da kalktı. Şimdi teknesiyle uğraşıyor. Ne yapıyor ben de bilmiyorum. Yanına gidip ona da bakalım. Şanslı ko. Evet, Şanslı da burada yatıyor. Ne yapıyorsun Şanslı? Havanın keyfini çıkarıyor burada. Hava çok güzel değil mi Şanslı? Uyuyor musun? Ne yapıyorsun oğlum? Hadi gel. Hadi kalk. Kalk gidelim babaya. Şirine gel kızım. Çocuklar gelin. Gelin çocuklar. Koşun koşun koşun. Hadi gidiyoruz. Şirine gel. Gel kızım. Şirine. Gel kızım. Koş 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 koş. Koş gidiyoruz. Koşun koşun hadi. Babaya bakacağız gel. Odi. Baba nerede? Odi. Odi. Ne yapıyorsun oğlum? Seni arıyoruz. <laughs>
Herkese merhaba.
Dedim Tarık çok heyecanlı. Bir an önce havalar ısınsın balığa çıkalım istiyor.
Evet, tamire başladım.
O yüzden de tamire başladı. Ne yaptın?
Şu ek, yer, ek yerlerini sağlamlaştırıyorum şuraları. Buraya halat bağlayıp demir atacağız. O yüzden buranın sağlam olması gerekiyor. Şunun.
Evet, orası oynuyordu değil mi?
Evet, burası çıkıyor diğerinden. Burayı sağlamlaştırıyorum. Şimdi sağlam.
Yaptın mı bakayım? Evet.
Şimdi bunu bir güzel boyayacağız. Ondan sonra e, tente falan yapacağız. Buraya minderler yapacağız şuralara.
Çok şık olacak.
Evet, minderleri ben yapmayı düşünüyorum.
Değil mi?
<laughs> Bakayım inşallah yapabilirim. Yani buranın ölçülerine göre kesip süngerden su geçirmez kumaş olacak, değil mi? O şekilde yapmak istiyorum, bakalım.
Bu tamam.
Evet, sizlere ilk videomuzda bahsettiğimiz bir bölüm vardı. Şimdi orayı düzenlemek istiyoruz. Gördüğünüz gibi dıştan böyle epey yıpranmış ve kötü bir görüntüsü var. Burası Tarık'ın ellerinden öper <laughs> her zamanki gibi.
<laughs> Burayı var ya öyle bir değiştireceğiz ki arkadaşlar inanamayacaksınız.
Evet. Evet.
Yani şuraya bir görüntü vereceğiz. Gerçek anlamda diyeceksiniz ki yani bu hani nasıl bir görüntü?
Evet, burası burası mı?
Şu kısma iyi bakın. Bakın. Bu kısmı öyle bir değiştireceğiz ki
Evet.
inanamayacaksınız. Kafamızda çok güzel bir plan var.
Evet, bizim çok düşündüğümüz farklı bir plan var.
Evet.
Onu yapacağız. Ama farklı fikirleriniz varsa da baştan söylediğim gibi onları da değerlendirebiliriz. Değil mi Tarık? Bazen mesela böyle öyle bir fikir sunuluyor ki hiç böyle bizim aklımıza gelmeyen bir şey oluyor.
Evet.
Ve diyoruz ki aa, biz bunu düşünemedik, evet çok güzel bir fikir deyip uygulayabiliyoruz. O yüzden de yorumlarda güzel fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim.
Evet. Şöyle son defa bakın arkadaşlar buraya. <laughs>
Evet. Bugün hava güzelken burayı bir temizleyelim, içeriği bir temizleyelim. Ondan sonra böyle çalışacak hale, temiz hale, hazır hale gelsin diyorum.
Evet.
Ne dersin?
Evet. Olur.
Tamam. Şimdi burada tel vardı. Hali hazırda bir tel.
O kümes teli değil ama.
Değil, evet. Bu çok aralıklı ve çok kısa bir tel.
Bahçe teli.
Bahçe teli.
Hı hı.
Burada da var. Aslında şey olabilir. Hani bununla çevirip buna böyle bir branda gibi bir şey olmaz mı?
Alçak ama o.
Alçak mı?
Aha, üstünden zıplarlar.
Hmm.
En az iki metre olması gerekiyor. Olmaz o sen o.
Üst üste bağlasak olmaz mı?
Olmaz olmaz.
Hani kazık uzun olsa mesela üst üste olur.
Yok olmaz.
Çok mu uzun?
Hı hı.
Tamam, biz burayı bir düzenleyelim. Buradaki buraları bir temizleyelim. Güzel.
Burayı gerçekten çok güzel yapacağız.
Evet, şurada küçük bir cam da var. Tavukların hava alması için. Burayı da mesela Bir telle kapatıp hem hava alacak hem de içeriye böyle sansar, tilki, işte gelincik bir şey girmesin.
Evet. Tabi, evet.
Burayı da kapatırız.
Aynı zamanda güzel dekorlar vereceğiz buraya.
Evet, yani buraya kümes demeye bir şahit lazım. Öyle, öyle bir hale gelecek.
Evet, çok güzel olacak.
<laughs> Hadi bakalım.
Bakın burada demirler falan çıkmış, kırılmış buralar. Buraları hep tadilat edeceğiz. Yani şu gördüğünüz kötü görüntü gidecek buradan.
Evet, o aklımızda olan şeyi burada uygularsak gerçekten çok güzel olacak.
Uygulayacağız.
Evet, bakalım.
Evet. Şurayı temizleyelim mesela.
Şimdi hadi temizlik, temizlik zamanı.
Hı hı.
<laughs>
Hadi. Hadi gel oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum. Aferin hadi. Hayır, üstüme atlama. Üstüme atlama. Hayır.
Yaramaz Odi. <laughs> Odi çok fena ya. Yani direkt sarılıyor. <laughs> Şanslı.
Artık çıkalım.
Gel ben de seni seveyim gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel gel gel. Önce içeridekileri çıkaralım Tarık.
Hı hı. Hayır Odi, hayır.
Odi'nin eldivenlerini ver, o da giysin.
Hayır Odi, hayır, hayır.
Odi gel. Eldiveni aldı gidiyor. <laughs> Eldiveni aldı. Bak bu yedek herhalde camlardan birini.
Hmm.
Depoya koyalım.
Dur oğlum, dur.
Bakalım. Evet, bahçeyi toparlayıp düzenlemeye devam ediyoruz. Burada geçen seneden kalan kuruyan şeyler var. Mesela bunlar tekrardan sökülüp toprağın bir daha ekilecek zamana kadar dinlenmesi gerekiyor. O yüzden de şimdi bunları sökelim.
Çünkü bunlar bazıları yazmış budanabilir diye ama budanacak gibi değil. Gördüğünüz gibi artık kupkuru. Bir buraya bir de arka tarafta büyük bir alan var. Hem orası ayak altı da değil, böyle daha rahat ekip etrafında da gezebileceğimiz bir alan. Elimizde bizim ekip bol bol yetiştirebileceğimiz kadar tohumlarımız var. Bir de Bayram amcamızın, yani ev sahibimizin bize bıraktığı tohumlar da var sağ olsun. Sizlerden gelen tohumlar var. Yani elimizde bütün kış ve yazın bizim için yeterli şekilde sebze üretebileceğimiz tohumumuz var. O yüzden böyle her şeyi ekip artık her şeyi kendimiz yetiştirip bahçemizden taze taze toplayıp tüketmek istiyoruz. Evet, bahçemizin bu bölümünü belküreyle havalandırıyoruz. Şimdi buraya böyle günlük yiyebileceğimiz şeylerden ekeceğiz. Çabuk çıkabilecek. İşte tere var. Ondan sonra dereotu tohumumuz var. Sonra başka ne var? Roka var. Marul var. Yani buraya böyle yeşilliklerin olduğu bir alan olarak belirleyeceğiz. Önce Tarık güzel belleyecek. Otları da ben atayım Tarık. Aralardan şöyle.
Kolay gelsin.
Sağ ol Mehmet abi, hoş geldin. Burada ne var? Soğan hesap.
Tamam.
Hoş geldin abi, gel.
Kapınız da var ya.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Bilmiyorum hoşlanır mısın kabaktan ama.
Sağ ol abi, sağ ol.
Ha, teşekkür ederiz. Niye zahmet ettiniz?
Zahmet olmaz. He. Verecek yer arıyorduk. Üç kök ektim bundan.
Evet. Evet.
Ama
Çok güzel.
Mehmet.
o kadar çok kabak oldu ki o kadar oldu.
Mehmet abi bize kabak getirmiş.
Bu dev gibi abi ya.
Bahçede yetiştirdim bunları.
Hmm.
Aa, çok güzel.
Yani üç kök ekmiştim. otuz kırk tane belki elli tane şey oldu. Ee, böyle kabak oldu. O küçükleri daha yeşil iken e, evde beyaz kabak olmadığı zaman bundan şey yapıyorduk. Kızartmalık.
Mehmet abimizi tanıştıralım sizle.
Eyvallah.
Mehmet abimiz İstanbul'dan göç etmiş buraya. Aslen Antepli. İki yıldır buradasın. Bizimle birlikte göç ettin değil mi abi?
Evet.
Aynı zamanda göç ettik.
Evet.
<laughs>
Aynı zamanda aynı yolculuğu yaptık.
Evet.
Ama onlar e, Köyceğiz'e döndü. Ben Güzelyurt'a geldim. Köy, e, Ortaca'ya geldim.
Evet.
Aramızdaki ama takibimiz devam etti. Ben devamlı takip ettim kendilerini.
Mehmet abi bizi ilk günden beri takip ediyor.
Evet.
Burada komşu olduk.
Evet.
Evet, komşu olduk.
<laughs>
Allah kısmet etti.
Evet.
Şeyleri bitti. İmtihanları bitti diyelim.
Evet. Burası da son olur inşallah. <laughs>
İnşallah.
Vallahi biz razıyız. Çekeceğimiz varsa çekeceğiz.
Evet.
Bir yola düştük.
Evet.
Mücadelemizi veriyoruz. Hep beraber.
Şu güzel yurttan memnunsunuz değil mi abi?
Yani daha sakin, daha rahat. Yani Ortaca'dan da rahat bizim için burası.
Burası daha sakin.
Bana mesela arkadaşlarım Dalaman'da daire verdiler.
Gel.
Ben istemedim. Ben İstanbul'dan geldim. Zaten apartmandan geldim. Eğer ben toprağa basmayacaksam niye diye geldim buraya yani?
Değil mi?
Yani.
Yok dedim, sağ ol. Ee, orada sağ olsunlar daireleri var. Bayağı kiracıları falan da var.
Mehmet abi buraya nereden esti? İstanbul'dan.
İstanbul'da
Yani özellikle neden burası?
e, yetişemiyordum. Faturalara yetişemiyordum. E, stres, sıkıntı, e, devamlı mücadele, mücadele, mücadele ama sonuç yok. Nitekim de iflas ettim güya, kapattım dükkanımı.
Evet.
E, bir sene daha sonra da onun şeylerini ödedim. Borçlarını ödedim.
Borçlarına.
Kapattığım halde K D V'si, muhtasarı, geliri, kira spotajı
Sıfıra sıfır elle var sıfır. Sağlık olsun abi, sağlık.
Olsun, sağlık olsun.
öyle dedik. Bu yaştan sonra da artık e, yapacak bir şey de yok.
Burada güzel.
Ne haber oğlum?
Hı, hı. Şans da.
Kıskandırma ama, kıskandırma, ayıp oluyor.
İşte hayır, hayır şans. Hayır.
Ayıp oluyor ama kıskandırma çocuğu.
Mehmet abi doğru yapıyor muyum?
Evet.
Belleri. Doğru değil mi?
Doğrudur.
Yanlış yapmıyorum.
Yok.
Evet, Mehmet abiden bilgileri aldık. Güzel bilgiler verdi bize. Ka- oturduk kahve içtik. Osman amca da geldi. Komşumuz sağ olsun. Oturduk biraz sohbet ettik. Burada ne yapmamız gerektiğini anlattılar bize. Sağ olsunlar. Ağaçlar nasıl budanır falan. Ee, buraya şimdi sarımsak ekeceğiz arkadaşlar. Bir de e, pazı ekeceğiz. Şu an belleme yapıyorum. Çok zevkli. İnanılmaz zevkli bir şey. Yani toprakla uğraşmak çok zevkli bir şey. İnsanı yoruyor ama aynı zamanda da rahatlatıyor. Gel Şirine. Gel, gel Şirine.
Gel kızım, gel. Gel. Şirine. Aferin kızıma. Böyle dörde bölelim. Dört, bu üç tarafa dereotu, işte tere. Ondan sonra sarım, sarımsağı buraya ekelim. Buradaki toprağı alacağız mı?
Tamam.
Şu bölüm sarımsak olsun. Diğer tarafa da yeşillikleri ekelim.
Tamam. Olur.
Gübreyi karıştıralım önce.
Ben gübre getireyim. Çık oradan çocuğum. Çık oradan. Şirine, çık oradan. Tamam.
Tamam Şirine çık oradan. Çık oradan kızım. Çık. Hadi çık kızım benim. Aferin kızıma benim. Çık oradan. Al bak al al. Şirine. Al.
Bak şöyle filizlenenleri var ya. Bunlar daha iyi. Bazıları filizlendi. Şöyle aralarında onar santim kalacak şekilde yarısına kadar toprağa gömeceğiz. Sonra da üzerine buradaki gübre karışımı topraktan sekiz on santim fazla yüksek olmayacak ki filizlenebilsin. Üzerine örteceğiz. Şöyle kökleri falan alalım da.
Sarımsağa bakar mısınız arkadaşlar? Hıı.
Evet, bu sarımsağı bize Zahide ablamız verdi, komşumuz. Sağ olsun, o bahçesinde yetiştirmiş. Biz de ekelim diye verdi. Bir kısmını kullandık. Bir kısmını da bahçemize ekeceğiz. İnşallah verim alacağız.
Evet.
Kızım ne yapıyorsun?
Yardıma geldi.
<laughs> Örtüyor üstünü. Evet, şu kök kısımları alta gelecek. Şöyle. Şey, biraz boşluk olacak Tarık. sekiz on santim boşluk olacak.
Hı.
Onlar köklenecek ya. Bu çünkü şöyle olur. Allah izin verirse şöyle büyür.
Evet. Bitti.
Toprak hiç kuru kalmaz yaza kadar. Evet, buraya dereotumuzu roka, tere olacak şekilde üç ayrı bölüm yapacağız. Birbirine karışmasın diye. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Hadi. Bereketli olsun.
Amin. İnşallah. Şu bölüm dereotu mis gibi kokuyor yalnız.
Şuraya da biraz yaparsın. Evet.
Bol bol çıksın inşallah.
İnşallah.
Buraya da rokamızı ekelim.
Yeter bu ya. Biraz daha ekelim. Biraz daha ekelim. Komşulara da vereceğiz. Şu da komşular için.
Gelen takipçilerimiz de isterse toplarlar.
Tamam. Bu da o zaman takipçilerimiz için.
Yani toprağa emek veriyorsunuz. O da size karşılığını veriyor. Ve bereketiyle veriyor. Evet. Şirine yeme.
Şirine hayır hayır. Çık kızım, çık oradan çık.
Bak bak tohumları yemeye geliyor. Çık kızım.
Çık kızım, hayır.
Bunlara çok az can suyu verebiliriz Tarık. Sarımsağa gerek yok, nemli toprak. Ama diğerlerini verelim.
Evet. Tamam, verelim. Ektiğimiz tohumları suluyoruz. Bir can suyu veriyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kömürlüğün etrafını temizledik. Ondan sonra eski ekilmiş kökleri çıkardık yerinden. Buraya tohum ektik.
Evet, bugün bayağı çalıştık.
Evet, bayağı çalıştık. Bir dahakine de e, kömürlüğe tadilata başlıyoruz. O kömürlüğün ne hale geleceğine inanamayacaksınız.
Evet, çok güzel planlarımız var, düşüncelerimiz var.
Evet.
Ama sizin önerilerinizi de yorumlarda okumaktan keyif alıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet. Esen Usta.